Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle sekizinci sınıf müfredatında var olan çarpanlara ayırma konusunu işleyeceğiz. Neden sekizinci sınıf müfredatında var olan dedim? Çünkü daha önceki yıllarda çarpanlara ayırma çok daha kapsamlı anlatılırken sekizinci sınıfta biraz hafifletildi, azaltıldı kazanımı. Liseye aktarıldı geri kalan kazanım. O yüzden sadece L G S'de çıkacak kadar olan kısmını birlikte işleyeceğiz. Gelin başlayalım, bakalım, görelim ne var ne yok. Çarpanlara ayırma ne demek? Bir cebirsel yani harfli bir ifadede en az iki tane cebirsel ifadenin çarpım biçiminde yazabiliyorsam ben bu harfli ifadeyi, bu yazılıma bu cebirsel ifadenin çarpanlara ayrılmış hali deniyor. Ve bu yazılımdaki her bir ifadeye çarpan deniyor. Mesela üç x kare y diye benim bir cebirsel ifadem var diyelim. Burada üç bir çarpan, üç ile x'i çarpıyorsunuz. X karede iki tane x var. Bir tane daha x'i çarpıyorsunuz. Bir tane de y'yi çarpıyorsunuz. Bunların her biri birer çarpan. Buradaki üç çarpan, x çarpan, diğer x çarpan, y çarpan. Yani burada şöyle bir şey sorabilirler. üç x kare y cebirsel ifadesinde aşağıdakilerden hangisi çarpan değildir? Mesela şıklarda üç olabilir, x olabilir, y olabilir, üç x olabilir, üç y olabilir. Bunlar da birer çarpan. Bunlar olabilir ama gidip y kare yazarlarsa doğru cevap olmaz mesela. Birkaç örnek yapacağım bunlarla ilgili. Asıl e, çarpanlara ayırmanın yöntemlerinden bahsedeceğim. Her yöntemde de antrenman yaparak devam edeceğim arkadaşlar. Önce en önemlisi ve diğerlerinde de kullandığım ortak çarpan parantezine alma. Şimdi ortak çarpan parantezine alma ne demek? Cebirsel ifadede mesela iki terimli bir cebirsel ifade bu. Her ikisinde de ortak bir çarpan varsa, ki var, görüyoruz her ikisinde de üç var. Biz bu ortak çarpanı dışarıya yazıyoruz ve bir parantez açıyoruz. Ortak çarpan parantezine alma bu. Şu ortak çarpan, bunu dışarıya alıp diğer kalanları parantezin içine yazacağız. üç x'teki üç dışarıda olduğu için x kaldı. Aradaki işaret eksi, eksi yazdım. üç y'nin üçü de dışarıya alındığı için parantez dışına İçerisinde y kaldı. Yani ben bu ifadeyi normalde toplama çıkarma halindeyken iki tane sayının çarpımı halinde yazmış oldum. Yani çarpanlara ayırma dediği zaman benim en son bulduğum sonuç, en son bulduğum cevap sadece çarpma işlemlerinden oluşan bir cevap olmalı. Çarpım halinde şey, cebirsel ifadeler olmalı. Bakalım mesela üç x eksi altı y örneğini verdim. Burada sayı olarak üç hem burada var hem de altının bir çarpanı. üç kere iki çünkü altı. üç her ikisinde de var. Yine üç parantezine alacağım ben bunu. üç parantezine aldığımda x kaldı. Bu tarafta. Aradaki işareti koydum. Buradaki x parantez dışında olduğu için sayı olarak iki, diğer çarpanda y. X eksi iki y yazdım. Harfli halde verilirse peki mesela ax kare artı bx kare diye bir soru sordum. Burada x kareler ortak. Ortak olan ifadeyi, çarpanı dışarıya yazıyorum. Bu ax karedeki a kaldı. A'yı yazdım. Aradaki işaret artı. Bx karedeki b'yi yazdım. Artık toplama halinde var olan bir cebirsel ifadeyi çarpım haline dönüştürmüş oldum. Şimdi mesela burada çarpanlar neler? Bunu xx diye de yazabilirdik. X, x bir çarpan, a artı b de bir çarpan olmuş oldu aslına bakarsanız. Bu soruda da yine önce sayılara bakıyorum. Sayı olarak sekizi de dört kere iki diye ayırırsam sayı olarak dört var. Harf olarak da ortak x var. X'i de dışarı yazıyorum. dört x yazdım. Ve açtım parantez. Burada ne kaldı ilk terimde? Sadece a kaldı. A'yı yazdım. Aradaki işaret artı. Burada sayı olarak iki, harf olaraksa b kaldı. iki b yazıyorum. Bitiyor iş. Şimdi üç terimli bir ifade, üç terimli bir cebirsel ifade var. Yine hepsinde ortak olan, böyle hepsinde aynı harf var ama ortak olan A. Neden? En küçük üslüyü alacağız. Burada A var, burada iki tane A var, burada ise üç tane A var. Ama hepsinde ortak olan sadece bir tane A var. O yüzden bir tane A'yı dışarıya yazdım. Bunun bir tanesi gitti, kaldı iki. A kare. Eksi. Bunun bir tanesi gitti, kaldı bir tane. A artı. Burada da A'nın tamamı dışarıda olduğu için bir kaldı. Çarpanlarına ayrılmış oldu bu cebirsel ifade.
Çarpanlara ayırma yaparken özdeşliklerden yararlanacağız asıl. Bunlar daha çok soruluyor. L G S'de de çok çıkıyor. O yüzden özdeşlik konusunu öncelikle çok iyi kavramanız lazım çarpanlara ayırma konusunu anlayabilmek için. Önce bir tam kare özdeşliğinden yararlanarak çarpanlara ayırma nasıl yapılıyor ondan bahsedelim. Tam kare özdeşliğini bir hatırlatayım ben size. Hem toplamalısı hem çıkarmalısı vardı. Şöyle bir kenara yazalım. X artı y'nin tam karesi x kare artı iki x y artı y kareydi hatırlarsanız. Şimdi burada yapacağımız iş şu. X kare var. Tamam. Bir de en baştakine ve en sondakine bakacağım. Artı otuz altı var. Bu x'in karesi. Bu ise altının karesi. X ile altıyı çarpıp iki katını aldığımda, çünkü çarpımların iki katını yazıyordum ortaya. X ile altıyı çarpıp iki katını aldığımda ortayı veriyorsa, ki bakın altı x'in iki katı on iki x ortayı verdi. Ortayı veriyorsa eğer, bu demektir ki bizim cebirsel ifademiz x ve altının toplamının toplamı olduğunu nasıl anladım? Burada artı olduğu için x ve altının toplamının tam karesidir. Yani bunu x artı altı çarpı x artı altı diye bile yazabiliriz. Ayrı ayrı. Burada x kare artı iki x artı bir var. Yine en baştaki ifade x'in karesi. En sondaki ifade ise birin karesi. Şimdi ortada da çarpımları var mı diye kontrol edeceğim. X çarpı bir x. iki katı iki x. Yalnız burada eksi var, dikkat. Eksilisi neydi? Onu da yazalım şuraya. X eksi y'nin karesi de x kare eksi iki x y artı y kareydi. Yani çarpımla bu ortadaki eksi iki x y'nin önünde eksi vardı. E demek ki bu x ile biri yazacağız ama arasına eksi yazacağız. X eksi birin tam karesi demek. Bir iki örnek daha yapıp bunu pekiştirelim istiyorum. Yine baktınız en başta a'nın karesi, problem yok. seksen bir kimin karesi? dokuzun karesi. Bu da a'nın karesi. A'yı ve dokuzu yazın. Çarptığınızda çarpımlarının iki katı ortayı veriyor mu? Çarptığımda dokuz a oluyor. iki katı on sekiz verdi. Ve buradaki işaret benim için önemli. Burası eksi ise biz de araya eksi koyup parantez karesi yazıyoruz. Bitiyor işimiz.
Bunu şıklarda a eksi dokuz çarpı a eksi dokuz diye de görebilirsiniz bu arada. Çarpanlara ayrılmış hali olarak. Buna baktım. Bu sefer en baştaki terimin de başında bir ifade var. Bir tane sayı var daha doğrusu. Katsayısı bir değil. dokuz x kare kimin karesi? üç x'in. üç x'in parantez karesi. bir zaten bizim birin karesi. Şimdi üç x ile biri çarptığımda karelerini almadan üç x ile biri çarptığımda üç x ve iki katını alıyorum. üç x'in iki katı altı x. Ortayı verdi mi? Verdi. Arada ne olacak? Eksi. üç x ile biri yazdım. Araya eksi koydum ve parantez karesini aldım. Yani üç x eksi bir ile üç x eksi birin çarpımı oldu bu. Şimdi burada üç yıldız koymuşum. Çok önemli demek ki. Bir ifade çarpanlara ayrılırken, evet gerçekten çok önemli. Bir ifade çarpanlara ayrılırken alınıyorsa önce ortak çarpan parantezine alınır, daha sonra özdeşliklerden yararlanır. Yani ilk baktığım şey böyle bir cebirsel ifade gördüm. Bakıyorum otuz iki hiçbir şeyin karesi değil, elli hiçbir şeyin karesi değil. Bu işte bir iş var diye düşünmek lazım. Hiçbir şeyin karesi değil ve benden hala orta, yani bir şekilde çarpanlara ayırmamı istiyorsa önce ortak çarpan parantezine alınacak. Şimdi bakalım otuz iki var, elli var. Bunların ortak çarpanı, aslında bu sayıların ortak çarpanı olarak biz bunların E B O B'unu bulmamız lazım. Yani en büyük ortak bölenini. otuz iki ve ellinin en büyük ortak böleni ne ki? iki sanırım. Değil mi? Bu iki çarpı on altı, bu da iki çarpı yirmi beş. on altı ve yirmi beş aralarında asal çünkü. Başka bir şeye bölünmüyorlar. O yüzden sadece iki parantezini alabiliyorum. iki parantezini aldığımda burada on altı x kare kalıyor. Aradaki eksiği koydum. Burada da yirmi beş y kare kalıyor. Buradan sonra bırakmıyorum. Evet, şu anda çarpanlarına ayrılmış çarpım şeklinde iki ifade var ama bu, bu, bu size iki kare farkını hatırlatmalı. İki kare farkı neydi? Onu da bir yazalım. iki kare farkı x kare eksi y karenin açılmış haliydi. X ile y'yi bir topluyorduk, bir de çıkarıyorduk hatırlarsanız. Bu kimin karesi on altı x kare? dört x'in karesi. yirmi beş y kare de beş y'nin karesi. Yani dört x ile beş y'yi bir toplayacağım. Bir de çıkaracağım. Başındaki şu ikiyi de unutmuyorum. Şıklara mesela aşağıdakilerden hangisi bunun çarpanlarından biri değildir dediğinde ikiyi koyarlar. dört x artı beş y'yi koyarlar. dört x eksi beş y'yi koyarlar. D şıkkına da bir şey koyarlar işte. O da cevap olmaz.
iki bin on sekiz L G S'de çarpanlara ayırma ile ilgili bir soru çıktı. Bunu sizle paylaşmak istiyorum, çözmek istiyorum. Hadi bakalım birlikte. Aşağıdakilerden hangisi üç x kare eksi altı x y artı üç y kare cebirsel ifadesinin çarpanlarından biridir diye sormuş bize. Bakın, bakıyorsunuz bakıyorsunuz üç x kare ve üç y kare hiçbir şeyin karesi değil. Ama hepsinde bir ortak üç var. O yüzden işte az önce anlattığım ortak çarpan parantezine almadan özdeşliklerden yararlanmayın demiştim ya. Yani eğer direkt pat diye özdeşlik tam anlamıyla görünmüyorsa. Önce bunu üç parantezine alacağım. Burada ne kaldı? X kare. Buradaki üçü dışarıya almıştım. iki kaldı. X ve Y kaldı. iki x, Y kaldı. Arada artı olduğu için artı koydum. üç burada parantez dışındaydı ve y kare yazdım. Ve bu size neyi hatırlattı? X eksi y tam karenin ta kendisi. Yani x eksi y'nin karesi. üç çarpı x eksi y kare. E, x eksi y kareyi x eksi y çarpı x eksi y diye yazabilirsiniz. Başında da bir üç var. O yüzden çarpanlarından biridir diye sorduğunda üç var ama üç x yok. Sadece üç var. O yüzden üç x'i alamam. X artı y var mı? Hayır. X eksi y var. Yok. üç y kare var mı? Hayır, bu da yok. Peki y eksi x demiş. Dikkat. Hocam x eksi y var, y eksi x var mı ki diye düşünürseniz bu x eksi y'yi ben negatif bir şeyle yani eksi bir ile çarpsam, atıyorum şunu eksi üç yazsam, şunu gidip y eksi x yapmaz mıyım? Yani x eksi y'nin eksiyle çarpılmış hali. Normalde eksiyi içeriye dağıtırsınız, eksi x artı y olur ya. Bunu toplamanın değişme özelliği olduğu için y eksi x diye de yazabilirsiniz. O yüzden cevap Bolu'ydu. Tam bir dikkat sorusuydu bu iki bin on sekiz L G S'de çıkmış soru. Şimdi çarpanlara ayırmada anlatacağım şeyler bu kadar. Çünkü çok basite indirgendi. Daha önce gruplandırarak çarpanlara ayırma ve üçlü ifadelerin çarpanlara ayırması da vardı. Ama artık kaldırıldı. O yüzden hani videolarda görürseniz boş boşuna çalışmayın. Artık yok. Eski basım kaynaklarda da bu tip sorular çözmenize gerek yok. Bu kadar. Çok basite indirgendi. Çok da böyle zor bir şeyi yok aslında. O yüzden burada bitirelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Eğer dersimi beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.